Öncelikle kedi pozisyonuna aldığımız hareketimizde bel boşluğumuzu kapalı bir şekilde sabitliyoruz. Ardından yavaşça sol elimizi kulak arkasına getiriyoruz. Sol elimizle nefes alırken yavaşça sol tarafa doğru bakıp tekrar nefes vererek sağ dirseğimizin içine doğru değiyoruz. Nefes al, yavaşça sol tarafa açıl. Nefes verirken sağ dirseğin içine doğru değ. Bunu 12 tekrar halinde iki taraf için de uygulayabiliriz. Bu bir. İkinci hareketimizde kürek kemiklerimizi yine bel boşluğumuz kapalı pozisyondayken birbirine yaklaştırıp birbirinden uzaklaştıracağız. Nefesini alırken yavaşça kürek kemiklerini arkada sıkıştır, nefes ver serbest. Bu hareketi de 12 tekrar halinde nefese dikkat ederek uyguluyoruz. Son hareketimizde ellerimizi omuz hizasından bir karış uzağa yerleştirdikten sonra nefes verirken yavaşça kalçayı ayaklarımıza doğru yaklaştırıp uzatma egzersizi yapıp tekrardan kendimizi kaldırıp ellerimize kadar getiriyoruz. Yine karın bölgemiz sıkı bir şekilde hareketi 12 tekrar şeklinde uygulayabiliriz.